Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine Osman'la beraberiz. Osman Y K S iki bin yirmi Türkiye birincisi. Bir önceki videomuzu izlemediyseniz yine kendinden birazcık bahsedip kendini tekrar bir tanıtabilir misin Osman bize?
Tanıtayım. Ee, Ben Osman Bengisu. Ee, Şanlıurfa e, İli Fen Lisesi mezunuyum. Bu sene mezun oldum. Ee, İşte bu sene olimpiyatlardan kazandığım madalyalar sonucu, ek puan sonucu Y K S'de beş yüz altmış tam puan üzerine çıktım. Ve Koç Tıp Fakültesine yerleştim bu sene.
Süper, teşekkür ederim. Ee, peki şimdi bir de kısaca bir önceki videoda söylemiştin ya, dershane, özel ders, bunlar temel bilgiler. Ee, bunlardan yararlandın mı? Tekrar söylersen çok sevinirim.
Şöyle söyleyeyim. Ben mesela okulum gereği özel ders veya dershaneye ihtiyaç duymadım. Tamamen on ikinci sınıfımı okulda derslere girmeden etüt yaparak geçiriyordum. Geri kalanını da evde iki üç saat çalışarak geçiriyordum.
Tamamdır, teşekkür ederim. O zaman e, siz sana bugün geçen seferki gibi on sorum daha var. E, seni birazcık ufakçık yoracağım.
Hı hı.
E, inşallah böyle güzel bir sohbet olur. Sohbet havasında.
Hı hı.
E, şimdi ilk sorumla başlıyorum o zaman. E, şu şekilde sorulmuş, tam sorulduğu şekliyle söyleyeceğim bu soruyu. En zorlandığı ders ya da var mı diye sormuşlar.
Aha. Şöyle söyleyebilirim. En zorlandığım demeyeyim de en korktuğum ve kendime inanmadığım ders vardı. O da geometriydi. Ee, bu geometride kendimi hiçbir zaman hazır hissetmiyordum diyebilirim tam anlamıyla.
Bence de benim için de öyleydi. Geometrim bayağı iyiydi ama geometri çok o ana bağlı değil mi? Göremezsen göremezsin yani o sınav süresi içerisinde.
Hı hı.
O yüzden bayağı riskli bir ders aslında.
Aynen.
Tamamdır. O zaman ikinci soruma geçiyorum. Şunu yapmasam derece yapamazdım dediğin ne var?
Yani açıkçası planlı ve istikrarlı çalışmak zaten bunların başında geliyor. Apaçık bir şey. Ama bunun yanında benim daha önemli gördüğüm bir şey var. Bu da son haftaki durum kontrolü diyebilirim. Mesela şöyle, çok iyi bir öğrenci de olsanız çok çok iyi. Son hafta yönetemediğinizde, yönetemediğinizde kendi potansiyelinizi sınava aktaramıyorsunuz. Mesela bu son hafta yönetmenin içinde zihnen hazır olma, işte çökmeme, stres kontrolü, heyecan kontrolü falan var. Ayrıca son günlerde kendinizi mesela gaza getirip motivasyonunuzu arttırmak da çok önemli bence. Yani bu fayda sağlayabilir kendinize güveninizi arttırmak. Tabii ki bu kolay olmayacak. Ee, ek olarak da var mesela hedef küçültme bence kişiden kişiye fayda sağlayabilir. Ee, bu hedef küçültme nasıl olacak derseniz mesela kendimden örnek verebilirim. Ee, ben son hafta o kadar bıkmıştım ki artık ne oluyorsa olsun havasındaydım. Mesela sınava girerken e, ne, hangi derece yaparım, nereye kazanırım hiç böyle şeyleri düşünmedim. E, ne oluyorsa olsun dedim ve sınava girdim. Ama e, hayatımda çözeceğim son Y K S olduğuna inandım ve bunun verdiği garip bir hisle sınava girdim.
Bende de çok farklı bir psikoloji vardı. Ya aslında benzer ama e, farklı şekilde yani. Benim ilk aşamam çok kötü geçmişti. Bizde sınav sistemi farklıydı zaten, seninle konuşmuştuk birazcık.
Hı hı. Aynen.
Ee, ilk aşamam çok kötü gelince moralim bayağı çöktü. İkinci sınava çalıştım ama sanki seneye gelecekmiş gibi o rahatlıkla çalıştım. Bana da rahatlık çok iyi geliyor. O rahatlıkla e, mezuna falan kalmama gerek kalmadı. Bayağı öne çektim ve hedeflediğim yere rahatlıkla girdim mesela. E, bence de son haftayı yönetmek çok önemli. Aynı zamanda son hafta nelerle ilgilendiğiniz de çok çok önemli. Bir önceki videomuzda son zamanlarda tekrar ağırlıklı gittiğini söylemiştim. Bir sonraki sorum da tekrarla ilgili olacak zaten. Yakın hafıza çok önemli. Biz zaten bunu şimdi tıp fakültesinde sen çok daha net göreceksin. Ezberle bayağı bir içli dışlı olacaksın istesen de istemesen de.
Hı hı.
Fizyoloji vesaire mantığa oturuyor ama farmakolojiyi mantığına oturtamayacaksın mesela. İlla ezberleyeceksin. Ee, orada da göreceksin. Yakın hafıza gerçekten çok çok değerli. Muhtemelen bunun avantajını güzel bir şekilde kullanmışsındır.
Hı hı.
Kullanmışsın zaten. Ee, o zaman diğer tekrarla ilgili olan soruma geçiyorum ben. Ee, tekrarlarını ne sıklıkla yapıyordun?
Hı hı.
Hangi sıklıkla tekrar yapıyordun?
Aha, yani aslında bu soru biraz benim çalışma planıma çok uymuyor. Mesela nasıl uymuyor? Benim öyle düzenli bir tekrar planım yoktu ama boş bulduğum her an e, fende, biyoloji hariç e, hazırladığım böyle defterler vardı, bir sürü notlar vardı. Her boş bulduğum anda onları okurdum. Ayrıca e, sınava çok az kala sosyal notları oluşturdum kendime. Mesela sınav, sosyali zaten son ay çalıştım diyebilirim. E, sosyal ve fen tekrarı yapmaya başladım o notlarla. Yine dediğim gibi bir de soru çözmekten ziyade full sosyal fen tekrarı, sosyal fen, te- fen tekrarı böyle gitti yani.
Bir konu birçok soru kazandırırken bir soru o soru ve benzerlerini kazandırıyor. Ben de daha çok tekrar ve konuyu pekiştirme ağırlıklı gidiyordum. Ee, bence güzel bir sistem. Tabii kişiden kişiye gene değişebilir. Çok teşekkür ederim cevabın için.
Aynen.
Ee, biyoloji hariç diye öne hani böyle vurguladın. Biyolojide not tutmamanın nedeni not tutsan başa çıkamayacak olman mı?
Hı hı.
Çünkü biraz öyle bir ders.
Haydi ya be- benim şeyden kaynaklanıyor. Biyoloji olimpiyatçısı olmamdan kaynaklanıyor olimpiyatlarda.
Pardon, <laughs> çok özür dilerim.
O yüzden <laughs> o yüzden yani yoksa
Ben çok çok küçük düşündüm.
yoksa hani şeyden değil. Not tutmayı severim zaten.
Hı hı. Tamamdır. Ben de o zaman bir sorumuzu cevaplamış oldum. Bir sorumuza spoiler verdim sonradan gelecek olan. Yazarak çalışıyorsun demek ki. Ee, o soruyu öne almış olalım. Yazarak mı okuyarak mı çalıştın diye.
Olur.
Tamam. Ders ders açıklayabilirsin.
Ee, mesela tamam. Aslında dur bir şey yapayım böyle bir kendi aklımdakileri söyleyeyim de. Ee, mesela yazarak mı okuyarak mı çalış- çalıştım? İkisi de var.
Feni özellikle, e, fende bir sürü defterim var mesela. Bir sürü not tuttum. Ve not tutmanın Y K S için hayati öneme sahip olduğunu düşünüyorum. Çünkü mesela Y K S'de bilgileri sınıflandırmak bence çok önemli. Çünkü sorular belli eksenler etrafında dönüyor ve bir soruyla karşılaştığımda kitapları kurcalamak yerine kendi kafamda planladığım defterleri mesela belli sayfasını açmak hem vakitten kazandırıyordu hem de işimi kolaylaştırıyordu. Tabii bu fen için çok güzel bir şey ama matematik için aynı şeyi söyleyemem. Matematikte yazmanın çok bir faydası yok. Ee, onda hep full soruyla gitmiştim yani.
Anladım. Çok teşekkür ederim. E, ayrıntılı bir şekilde ders ders açıklamış oldum. Ee, diğer sorumuz şu şekilde. yirmi iki tayfadan olanlara, iki bin yirmi iki tayfadan olanlara A Y T'ye mi çalışmasını önerirsin? A Y T ağırlıklı mı gitmelerini önerirsin? Yoksa ilk önce T Y T'yi mi halletsinler? Ee, çok fazla on birinci sınıflardan soru almışız.
Ha.
O yüzden bu soruyu özellikle sormak istedim.
Hı hı.
Onlar da yavaş yavaş tabii tutuşmaya başladılar. <laughs>
Aynen. Yani bu soruya kendimden örnek vererek cevaplamak istiyorum. Mesela ben dokuz onda T Y T'yi bitirdiğim için on birinci sınıfta direkt A Y T'ye başlamıştım. Bu durumda olanlar varsa mesela direkt A Y T çalışmalarını tavsiye ederim. Ama T Y T'si belli bir seviyenin altında olanlar varsa A Y T'ye az da olsa bir zaman ayırarak T Y T'deki açıklarını hızlı bir şekilde kapatmalarını tavsiye ederim. Ama yine de dediğim gibi bu iş bana kalırsa A Y T'siz olmaz.
Ben de bu şekilde düşünüyorum ki sizin yılınız bir önceki videoda konuştuğumuz şekilde T Y T'nin ön plana çıktığı bir yıl olmasına rağmen hala düşüncelerin bu şekildeyse gerçekten A Y T'nin değeri büyük.
Hı hı.
Diğer bir sorum, ya başaramazsam korkusu yaşamış mı, yaşamışsa bunu nasıl atlatabilmiş diye sormuşlar. Psikolojik çok soru var. O yüzden öğrenciler seni birazcık anlamak istiyor.
Hı hı.
Neler hissettin onu önemsiyorlar. Buna yönelik bolca soru almaya çalıştım.
Hı hı.
Ee, o yüzden cevabını bekliyoruz.
Atlatabildim mi? Bunu yaşadım evet ama atlatamadım. E, o bir gerçek. Mesela diğer arkadaşlarıma hatta daha fazla bir böyle bir endişeye falan sahiptim. Mesela netlerimi ortaya döksek, sayısal olarak analiz etsek hani iyi bir derece gelecek gibi gözüküyor evet. Ama durum tabii ki bundan ibaret değil. Mesela hatta belki inanmayanlar olacaktır. Mesela mezuna kalırsam ne yaparım düşünüyordum veya mezuna kalma ihtimalim kalırsam ne yaparım falan. Onun da sebebi hani netlerimin kötü olması değil. Sınav anında mesela yaşayacağım talihsiz bir durumun bütün emeklerimi mesela yok etmesiydi. Bu yüzden bu korkuyu atlatmaya çalışmanın bir fayda vereceğini düşünmüyorum. En azından ben başaramadım. Fazlası tabii ki zarar ama bunun az olması insanı çalışmaya daha çok teşvik eder diye düşünüyorum.
Bence de öyle. Az miktarda stres, doğru stres sınav anını böyle daha canlı tutuyor.
Hı hı.
Ve de öncesinde böyle gamsız mı diyeyim artık, gamsızlığın önüne geçiyor birazcık. Çalışma temposunun arttırılmasını sağlıyor.
Aynen.
Ben de böyle düşünüyorum. Tabii kişinin kendisine zarar vermemesi önemli. Sonuçta en değerli olan sizlersiniz. Zaten kendi mutluluğunuz için çalışıyorsunuz. Mutsuz olduktan sonra, sağlığınızdan olduktan sonra hiçbir anlamı yok.
Aynen. Bir anlamı yok.
Aynen öyle. Ee, bu arada burada gelecek linçlere hazır ol. Baştan söylüyorum ya, mezuna kalırsam dediğin andaki o görüntüye gelecek linçlere hazır ol. <laughs> Linç gelebilir. Ama
Yani ben onu düşündüm söylerken ama dedim hani madem öyle bir şey yaşadım hani direkt aktarayım yani onu saklamanın anlamı yok.
yok yok bence de öyle. Ee, ben burada şunu söylemek istiyorum. Zaten sınav ikiye ayrılıyor bence benim görüşüme göre. Sınavdan önceki zaman hani çok basit bir şekilde ve sınav anı.
Hı hı.
Sınav anını kim bilebilir ki? Ne olacağını kim bilebilir yani? Her şey olabilir.
Aynen.
O yüzden herkesin mezuna kalma korkusu yaşaması çok çok doğal. Hani bana bu mantıksız gelmiyor. Her şey olabilir. E, bir garantisi yok yani.
Aynen.
Kaydırma da yapılabilir mesela. Her şey olabilir.
En basitinden aynen.
Aynen en basitinden. O zaman diğer sorum şu şekilde. E, Y K S için ciddi anlamda ne zaman tempo tutturdun?
Şöyle mesela dokuz onda yapmam gerekenleri günü gününe yapıyordum. Ama bir sınav modum yoktu. Her ne kadar mesela bu dönemlerde Y K S'yi düşünmesek de o dönemlerde çalışınca ileride çok fayda sağladığını görüyoruz. Ama tempoyu ne zaman tutturdum derseniz on birinci sınıfın ikinci dönemi diyebilirim gerçek anlamda. Zaten bundan, bundan önceki dönemlerde de benim, e, olimpiyat çalışmalarım her zaman Y K S'nin önündeydi. Öyle söyleyeyim.
O yüzden bence ara sınıflarda ilgilenilmesi gerekiyor. Ben sana söylemiştim hatırlıyorsan buluştuğumuzda, konuştuğumuzda.
Aynen. Aynen.
Ee, ben on ikinci sınıfta proje yapmakla uğraştım. Gerçekten akıl kârı bir şey değil.
Hı hı.
Bu da benim mesela keşke yapmasaydım dediğim şeylerden biri net bir şekilde. Ee, çok teşekkür ederim cevabın için. Diğer sorum, soru sayısına önem veriyor muydun? Bir önceki videoda biraz bahsetmiştin ama tekrar bir sormak istiyorum sana.
Hı hı. Soru sayısına önem vermiyordum açıkçası. Çünkü soru sayısı benim için bir anlam ifade etmiyordu. Ee, ö-, benim için önemli olan o gün içinde planladıklarımı yaptım mı, yapmadım mı, hedeflediğim konular bitti mi, bitmedi mi? Ben tamamen buna bakıyordum açıkçası.
Bence de soru sayısı, ya bana şu tarz sorular geliyor. Bence bu soruları sormak çok mantıklı değil arkadaşlar. İşte günde kaç soru çözüyordun? Hala tıp fakültesindeyim. Günde ne kadar çalışıyorsun? Bunlar zaten kişiden kişiye tamamen değişen şeyler. Kimisi aynı konuyu iki soruda kavrar, kimisi yirmi soruda kavrar. O yüzden bunlar çok belirteçler değil.
Aynen.
Sen şu an deseydin, evet soru sayısına önem veriyordum, günlük mutlaka iki yüzü bulmaya çalışıyordum. Bu cevap da zaten ekranın başında izleyenlere bir fayda sağlamayacaktı. Çünkü herkes birbirinden farklıdır.
Hı hı.
Ee, diğer sorum, bir beslenme düzenin var mıydı? Varsa nasıldı? Uyku ve beslenme bence bu işte çok önemli. Uyku düzeninden bir önceki videoda bahsetmiştim.
Hı hı.
Beslenme düzenini de burada almak istedim.
Sabah okula gitmeden mesela kahvaltı yapmaya ben çok önem verirdim. Kahvaltısız gitmezdim yani. Gittiğim gün sayısı çok az olmuştur. Ama öğle yemeği mesela okulda ne çıkıyorsa onu yerdim. Orada bir şey ayırt etmezdim. Eve gelince de işte evde ne yapılmışsa ben de onu yerdim. Ama öyle illa sağlıklı bir şeyler yiyeyim diye bir amacım yoktu. Sadece mesela ben kahve içmeyi hiç sevmem. O yüzden gecelere mesela gece geç saatlere dayanmak için hiç falan kahve, kahve falan içmedim. Ama sadece yorgun olduğumda veya o gün deneme sınavı olmuştur, e, zihnim yorulmuştur veya çok stresli geçmiştir. O bitki çayları içerdim. Onlar da güzel fayda sağlardı yani zihnimi rahatlatırdı.
Şey gibi oldu bu, bana kahve içmeyi sevmem denmesi o kadar garip ki. Ya ben de bu arada kahvenin böyle şeyi, sanki kahveyi ben bulmuşum gibi günde on tane falan kahve hikayesi atarım Instagram'dan.
<laughs>
O kadar aşığımdır. Instagram'dan takip edenler bilirler. Kahveyi nasıl sevmezsin?
Aynen.
<laughs> Bir sonraki sorum bu diyormuşum. <laughs> Değil tabii ki ama yani bence seveceksin bu arada. altı yıl içinde kahveye diyeceksin ki sana haksızlık etmişim reis.
Bak,
<laughs> Yani özür dilerim.
ben mecbur kalacakmışım gibi söyleyenler var ama bakacağız artık.
Aynen ya, Faik de erkek arkadaşım da çok sevmiyor bu arada. O bile alıştı. Hani öyle söyleyeyim. <laughs> Ee, diğer sorum, mezun öğrencilere önerilerin nelerdir?
Evet.
Mezuna kalarak kazanmamışsın fakat şu an şöyle düşünmeni istiyorum senden. Biraz empati yapmanı istiyorum. Çünkü çok fazla mezuna kalan var bu yıl özellikle. Ya mezun olsaydım, mezuna kalsaydım eğer ben şu an ne yapıyor olurdum?
Hı.
Empati istiyorum senden.
Ne yapıyor olurdum? Öncelikle muhtemelen psikolojim çok iyi durumda olmazdı. E, mesela arkadaşlarım gidiyor, ben kalıyorum veya önümde tekrar böyle bir stresli süreç var diye düşünürdüm. Bu yüzden e, ilk öncelikle der- ders çalışmaya başlamadan önce kendimi motive edecek bir şeyler kesinlikle bulurdum ben olsaydım.
Ufak bir tatil gibi mi?
Ya şöyle aslında o kadar kısa süreli hani zihin boşaltma lazım ama benim kastettiğim bir yıl süreç boyunca hani motivasyonumu beni zinde tutacak, canımın sıkılmasını engelleyecek bir şey.
Mesela bir örnek ver bakayım. Benim kafamda canlanmadı. Bir yıl boyunca beni böyle heyecan tutabilecek bir şey yok gibi.
Ya <laughs> yani şöyle söyleyebilirim. Nasıl diyeyim? Bu kimisi için çok değişik şeyler olabilir veya birisinin arkadaşı olabilir veya işte nasıl diyeyim bir kendisinin bir çok sevdiği bir oyun vardır veya kitap okumayı çok seviyordur. Bu tarz dersin yanında kendisini veya gitar çalmak veya başka bir müzik aleti çalmak, bu tarz şeylerden bahsediyorum yani. Onları arka plana atmamak, hatta tam tersi on ikinci sınıftakinden ziyade daha çok öne almak o şeyleri, o tarz motive edici şeyleri. Ben bunun şeyine bakardım kesinlikle yani.
Çünkü zaten bir kere sınava çalıştılar. Aslında bir tık daha avantajlı başlayacaklar yıla alttan gelenler için.
Aynen.
O yüzden daha fazla zaman ayırmaya hakları da var gibi düşünülebilir. Şeyden bahsediyorsun sanırım.
Ama herkesten değişir yani.
Şöyle bir şey söylemiştin. E, haftada bir gün arkadaşlarımla mutlaka buluşurdum. O gün bize hani mesela o gün birbirimize zaman ayırırdık. Bu belki yıl boyu seni zinde tutmuş olabilir. O tarz bir şeyden bahsediyorsun herhalde. Düzenli yapabileceğin, ulaşabileceğin.
Aynen, aynen, aynen o tarz bir şey, aynen. Şunu düşünürdüm ikinci olarak. Normalde T Y T mi, A Y T mi diye bir kıyaslama, kıyaslama yapacak olursak ben mezuna kalsaydım direkt A Y T çalışmaya başlardım ama şu anki durumda yanlış bilmiyorsam belirsizlik var bazı konularla ilgili hala. O yüzden T Y T'deki eksik konularıma bir tık ağırlık verirdim. Bunun yanında mesela herkese, herkes aynı sebeple mezuna kalmadığı için bu sorunun cevabı farklı olacak da kendime neden mezuna kaldım diye sorup bir analiz bir analiz ortaya çıkarırdım. Mesela mezuna kalma sebebim yeter, yeteri kadar emek vermeme olabilir, sınav anındaki bir aksilik olabilir, talihsizlik olabilir. Bunların analizini oluştururdum. Bunları sorduktan sonra kendime bunların cevaplarını aramaya başlardım. Bir de e, sonuçta mezunların on ikilerde, on ikilere göre bir senelik tecrübeleri var. E, bu tecrübeden yararlanarak neyin nasıl çalışılacağı hakkında daha stratejik ve daha verimli adım atmalarını tavsiye ederdim.
Evet, yani aslında yaşanmışlıklardan ders çıkarılması en önemli şey. İşte neden yapamadım analizi dediğin gibi. Sonuçta o avantajı kullanmak lazım. Madem bir yıl kaybedildi, onu avantaja çevirmek gerekiyor en azından. Bence de çok haklısın. Cevapların için çok teşekkür ederim. Sorularım bu kadardı. Bir sonraki videoda senden kaynak önerileri bekliyor olacağız.
Ben teşekkür ederim.
Ee, böyle güzel kaynaklar önereceğine eminim.
Hı hı.
Ee, bol bol kaynak önerisi bekliyor olacağım senden. Ee, o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Ee, arkadaşlar siz de kendinize çok iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Hepinize başarılar ve iyi çalışmalar diliyoruz.
But that's alright. Hush.